Herkese merhaba ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Öncelikle bu video bundan önceki çektiğim benzer stildeki videonun devamı. Dolayısıyla eğer onu izlemediyseniz hemen gidin izleyin. Yoksa bu video çok büyük bir anlam ifade etmeyebilir. Canınız istemiyorsa izlemeyebilirsiniz ama <laughs> size kalmış. Eğer izlemek isterseniz de videonun linki açıklama kısmında videonun. Ne çok video dedim. Her neyse, bu devamında o önceki videonun ne kadar önceki videoda demek istediğim neredeyse her şeyi çoktan belirtmiş olsam da bu defa sizin yorumlarınız ve yorumlardaki insanların düşünceleriyle ilgili konuşacağım. Neden? Çünkü bu sadece e, düz duvar gibi bir video çe- çeşidi değil. Ne demek istiyorum yani? Ben size kendi düşüncelerimi atıyorum ortalığa, daha sonra sizin bana dönüşünüz hiçbir şey etkilemiyor. Böyle bir durum yok. Veya e, bana katılmayan, bana karşı çıkan, benimle aynı fikirde olmayan insanların hepsini engellediğim veya görmezden geldiğim, kanalda sadece benimle aynı fikirde olan insanları e, topladığım, ondan sonra bir süre sonra sadece benimle aynı fikirde olan insanlar kalınca hep beraber birbirimizi yağlayıp haha çok haklısın, <laughs> çok haklıyım. Böyle bir durum yok. E, benim amacım bu değil. Varmaya çalıştığımız nokta bu değil. Dolayısıyla sizin yorumlarınız önemli ve bu bölüm onlar hakkında konuşacağım biraz. Şimdi bunu belirttiğime göre artık yorum çeşitleriyle ilgili konuşacağım hemen. Ee, yorum çeşitleri derken ne demek istiyorum? Bir, beni destekleyen yorumlar var. Çok iyi anlatmışsın, teşekkür ederim falan filan diye. Bunların benim için değeri tabii ki büyük. Herkes biliyordur bunu doğal olarak ve bunu yapan insanlara tabii ki teşekkür ediyorum. Bunun dışında e, uzun paragraf şeklinde yazı yazarak e, eksikliklerini videonun veya kötü olan yerlerini, onun dışında kendi fikirlerine uymayan yerleri tek tek belirten insanlar var. Şimdi bunlar, yani bu tip insanlar benim fikirlerime uymasa da, benim tam tersini düşünse de bu bütün eksiklikleri kendi fikirlerini belirtecek bir paragraf yazmaya zaman ayırdığı için herkesten çok etkisi oluyor. Yani aslında bana en çok etkisi olan kişiler benle aynı fikirde olmayanlar diyebilirim yani. Dolayısıyla bir dahaki sefere e, sen kimsin de benim favori oyunuma işte berbat diyorsun, benim favori oyunuma niye böyle diyorsun diyeceğinize bana söyleyin. Bana açıkça söyleyin. Nerelerde yanlış konuştuğumu düşünüyorsunuz, nerelerde yaptığımızı düşünüyorsunuz. Çünkü sizin gözünüzde bir şey ne kadar müthiş olursa olsun her insanın onu kötüleme <laughs> hakkı var. Mesela e, nokta noktayı doldurun. Nokta nokta sizin favori oyununuz olsun. Nokta nokta berbat. Ben bunu diyebilirim. Siz aşağıda favori oyununuzu söyleyin. Ben de tek tek hepsine berbat diyeyim. Buna engel olamazsınız. Ama arkasında bir neden olması lazım. Ben geçen videoda kendi neden ve düşünce şeklimi açıkladım. Dolayısıyla siz de bir şeye berbat demeden önce aşağıda düşünce şeklinizi açıklarsanız durum herkes için daha parlak olur. Ki açıkçası ben en iyi arkadaşlarımın neredeyse tamamıyla neredeyse her konuda zıt düşünüyorum. Peki o zaman niye arkadaşım, niye durmadan kavga etmiyoruz? Niye bu kadar uzun süredir dostuz? Bunun basit bir nedeni var. Şimdi karşınızdaki insan sizinle her konuda tamamen aynı şeyi düşünseydi ve onunla bir yere otursaydınız ne konuşurdunuz?
Bence şu çok iyiydi, evet iyiydi, bilmem ne. Bir süre sonra birbirinize aptal aptal bakmaya başlardınız. Çünkü paylaşacak bir şeyiniz yok. Fikirleriniz aynı, düşünceleriniz aynı. Fakat karşınızdaki insan sizden ne kadar farklıysa birbirinize paylaşacağınız ve kendi bakış açınızı aktaracağınız o kadar farklı, fazla şey olur. Anlatmaya çalıştığım şey bu. Ki sizin de yorumlarda yaptığınız şey bu bazılarınızın. O yüzden size teşekkür ediyorum. Çünkü karşınızdaki insan sizden ne kadar farklı olursa olsun eğer iletişim kurmayı bilen bir insansa anlaşırsınız. Her türlü anlaşırsınız. Yani e, onun sevdiği bir şeye siz kötü dediğinizde veya herhangi bir özelliğini eleştirdiğinizde küfür etmek yerine mantıklı bir şekilde kendi fikrini sunuyorsa ne kadar konuda birbirinize zıt olursanız olun anlaşırsınız. Çünkü bu e, mantıklı bir iletişimdir. Her şeye başlamadan önce ilk yorum yazan insan tipiyle konuşmak istiyorum ki bunu yapan bir sürü kişi var. Beni de üzdü açıkçası bu. Ee, benim o videoda video içerisinde gösterdiğim oyunları kötülemek olduğunu düşündü amacımın bazı insanlar. Ki eğer o videodaki size iletmek istediğim mesaj amacımın o olduğunu düşünüyorsanız lütfen bir daha izleyin bu kafa yapısından çıkıp. Çünkü ben eğer bu oyunları kötülesem ne size kötülediğim bir oyunun orada videosunu gösteririm ne de e, kötülediğim iki oyunun da e, orijinali bende olur veya oynayacak konsolu satın almış olurum. Ben bu oyunların kötü olduğunu düşünmüyorum. Gerçekten de çok seviyorum. Ki tek oyunları da bunlar değil bendeki. Şimdiki bana yakın olanları gösterdim kameraya. Oradaki amaç e, oyunların kötü olduğunu söylemek değildi. Çünkü kötü değiller. Bunu benden duymanıza gerek yok. Herhangi bir sitede onların değerlendirmelerine bakabilirsiniz zaten. İnsanların avri, e, algılayamadığı kavram şu. Kötü değiller ama yeterince oyun da değiller. Neden? Çünkü e, şöyle düşünün istiyorum ben. Bir tane çizelge düşünün. Sağ tarafta oyun var, sol tarafta film var. Tamam mı? Daha sonra e, baktığınız oyunu ne kadar çok hangisine benziyorsa ona göre kaydırın. Yani bir çeşit melez gibi bir şey oluyor sanırım. Açık konuşmak gerekirse. Tam filmde değil, tam oyunda değil. Yani buna göre düşünürseniz anlaması çok daha kolay. Mesela e, Life is Strange büyük ihtimalle filmin tam bitişiğinde bulunur. Şimdi bu tip e, bir sıralama yapınca mesela o oyunu buraya koydum, bu oyunu şuraya koydum, bu oyun çok oyun değil, bu oyun çok film değil falan filan dedim. Ne saçmalıyor bu diyorsunuz ve e, bazıları kabul edemiyor bunu. Şöyle bir şey diyebiliriz şimdi. Bazı insanlar yorumlarda dediğini hemen burada getireyim lafı açılmışken. E, diyorlar ki filmlerde ama oyunun sonunu seçemiyorsun. Ama oyunlarda seçebiliyorsun. O zaman bunlar film değil ki. Çok farklı.
Şimdi burada dediğiniz fark inanılmaz küçük bir şey. Yaşadığınız oyun boyunca bütün macera sırasında sadece küçük bir kısmında farklılıklar oluyor. Ve bunun için oyun, oyun başka bir kategoriye atlıyor. Bence bu doğru değil. Bu daha çok şey gibi. Diyelim ki bir arkadaşınızın evine gittiniz. Ee, tam da Ramazan'da söylüyorum bu örneği ama hep yemek örnekleri geliyor aklıma, bilmiyorum. Ee, arkadaşınızın evine gittiniz. Karnım aç dediniz. O size ne getirdi? Ee, atıyorum kadayıf getirdi. Daha sonra siz diyorsunuz ki ben tatlı sevmiyorum, tuzlu bir şeyler yok mu diyorsunuz. O da ne yapıyor? Kadayıfın üstüne tuz döküyor, biraz getiriyor. E bu yine kadayıf, ben kadayıf istememiştim. Tatlı bir şey istemiyorum, tuzlu bir şey istiyorum demiştim diyorsunuz. Ama normal kadayıfın üstünde tuz olmaz, buna tuz döktüm diyor da. Tuzlu yemek oldu artık diyor. Yani bence o ama farklı sonları var, film değil diyen insanların yaptığı şey bu anlattığım örnek kadar saçma. Çünkü o kadar küçük bir fark var ki arada. Yani e, açıkçası onları direkt başka bir kategoriye almak doğru değil. Daha çok kendinizi kandırıyorsunuz bana sorarsanız. Daha çok şimdi adamların akıllarında bir hikaye oluyor. Güzel bir hikaye. Ama film yapmak acayip pahalı bir iş. Düzgün bir film yapmak yani. E, milyonlarca dolar istiyor ve çoğu durumda özellikle daha önceden hazırlanmış bir engine kullanıyorsanız ve bir tane firma size sponsor oluyorsa oyun yapmak film yapmaktan çok daha ucuz. Acayip ucuz oluyor. Bu dediğim şartlar sağlanıyorsa. Ki bu şartların sağlanması filmde kendinize bir sponsor bulmaktan çok daha kolay. Dolayısıyla adam ne yapıyor? Ee, bir tane kendi iyi film fikrini alıyor. Daha sonra bunu oyun yapıyor. Çünkü film yapmaktan çok daha ucuz. Film yapmaktan çok daha karlı. Çünkü filmde giren herkesten yüz otuz yüz kırk lira isteyemezsiniz. <laughs> Öyle çalışmıyor. Peki bu tip oyunları sevmekte kötü bir şey var mı? Hayır yok. Hayır yok. Kesinlikle yok. Sadece e, ben genel olarak özellikle Türkiye'de geçerli bu açıkçası. Tek Türkiye'de değil. Bunu söyleyince herkes kızıyor bana ama e, bir sürü yabancı insanlarla konuşuyorum. Bir sürü yabancı insanların dolaştığı sitelerde dolaşıyorum. E, bizim kadar belli oyun serilerine ve grafiğe takıntılı çok fazla ülke yok. İnanılmaz derecede takıntılı. Ben sadece bunu birazcık değiştirmek istiyorum. Bir beş on kişinin fikrini değiştirsem bile ben başarmış sayarım kendimi. Peki bu tip oyunları sevmekte bir sorun var mı? Kesinlikle yok. Sizi sizi eğlendiren şey iyidir. Bunun ne olduğu hiçbir şey fark etmez. Benim de sevdiğim çok kötü oyunlar var. Bunlardan da bahsedeceğim. Fakat şunu bilmeniz lazım. Bir şeyi ne kadar sevseniz de kötüyse ona kötü diyebilmeniz lazım.
Çünkü e, biz sadece iyi şeyleri sevmeyiz. Bazen bir şeyin kötü şeyleri sizin kişisel tercihlerinize göre göz ardı edilebilir. Veya sizin hoşunuza gidiyordur başkası için kötü olan bir tarafı. Fakat objektif olarak bakıldığında onlar eksik bir taraftır. Ki bunu kabullenmeniz gerekir. Ki ben e, sırayla kendi favori oyunlarımı <laughs> kötülediğim ve kötü yanlarını tek tek sıra sıra saydığım bir tane seri de yapabilirim. Çünkü ben bu tip şeylerle barışığım ve insanların daha <laughs> çoğunluğunun bu tip e, şeylere kafasının açık olmasını istiyorum açıkçası. Ve ayrıca bu normalde kötü olduğu halde çok fazla kişinin sevdiği ve sevdikleri için kötü olduklarını olduğunu kabul etmedikleri oyun. Geçen videoda gösterdiğim bu muhteşem ikili veya daha önce bahsettiğimi duyduğunuz bir oyun değil. Tamamen farklı bir oyun. Onunla ilgili özel bir video yapacağım için şu anda o konuda çok ayrıntıya girmek istemiyorum. Neyse, bu video biraz kısa oldu biliyorum. Hatta bayağı kısa oldu ama zaten bu videonun yüklendiği gün normal bir video daha yüklenecek kanala. Onun dışında zaten bundan önceki videonun e, kısa bir devamıydı bu daha çok. Yeni bir e, video değildi. Yeni bir konu hakkında konuştuğum bir video yükleyince o daha uzun olacak ve artık bu büyük ihtimalle böyle benim bir şeyler hakkında konuştuğum seri haftalık yeni bölümü gelecek. Çünkü insanlar seviyor anlaşılan bunu. Ve e, konuşacak bir şeyler bulduğum sürece haftalık yeni bölüm gelmeye devam edecek yani. Onu da size söyleyeyim. Bunun dışında diyeceğim pek bir şey yok. Hepinize burada olduğunuz için çok teşekkürler ve bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hangi konu hakkında konuşmak istediğimi, konuşmamı istediğinizi yorumlara yazabilirsiniz. Oradan da fikir toplayabilirim. Güzel bir fikir gelirse ve bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.